Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Alanyaspor kulübümüzü en baştan alıp küçük bir miktar bir bütçeyle önce Avrupa yolu şampiyonluklar gözetip sizinle beraber çok başarılar elde edeceğiz. Şovmen kanalımızda bugün yanımızda amcam Lütfü Urlar, kardeşim Muhammed Ağırlar ve kuzenim Kerem var. Birçok transfer yapacağız, savaşacağız. Gerek hile hurdaya, gerek Galatasaray dominasyonuna, ona buna her şeye savaşıp büyük transferler yapıp sizin gözünüze girmeye çalışacağız arkadaşlar. Karakterimizi oluşturduk. Kendimize on milyon bütçe ayırmaya karar verdik. Hikayemiz de şöyle. Alanyaspor'u yeni bir iş insanı satın alıyor. Geçen biliyorsunuz geçen sene iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Alanyaspor neredeyse küme düşüyordu. Buna sinirlenen Alanya halkı yeni bir takımın başına geçmeye halktan birisini seçti ve o da şirketin bir tanesini satıp bize güvenerek, bizi başa geçirerek on milyon bütçe verdi. Bu bütçeyi kullanıp ilk sezonumuzda amacımız lig şampiyonluğu olmasa bile ilk altıya girip Avrupa bütçesinden bir şeyler kazanmak.
Evet. Ee, Hüseyin Berat Ulular'a teşekkür ediyoruz konuşmasından dolayı. Şimdi öncelikle takımı görmek adına sezon öncesi turnuvaya giriyoruz. Bir takıma bakalım. Takım nasıl, iyi mi kötü mü? Evet, girelim.
Maçları bu arada simüle edeceğiz.
Kesinlikle biz oynamıyoruz. Çünkü e, gerçekten iyi oynadığımız için haksızlık olurdu.
Bence
Bence parası en çok olana girelim. Çünkü şu an bir para konumuzda sıkıntımız var.
Bir rakipleri bir görseydik diyorum ben hani kurul olarak. Bu rakipleri yeriz. Avrupa haritası. Buradakileri daha rahat yiyemeyebiliriz. Bunlar da bence parası yüksek olan zaten rakipleri de kötü olanlarmış gibi geldi bana.
Bana da öyle geldi.
E o zaman daveti kabul ettik. Öncelikle takımın bir diyorum ben hani transfer sistemini bir genç ağırlıklı mı yapacağız? Yıldız transferi mi yapacağız? Nasıl bir sistem düşünüyorsunuz?
Bence şöyle yapalım. Bütçemiz çok yok. Böyle on yedi on sekiz yaşındaki gençleri toplayıp potansiyelle
beş yıl sonunda Avrupa şampiyonluğu mu, lig şampiyonluğu mu hedefi?
hepsini aynen öyle. Kesinlikle ben öyle düşünüyorum.
bence şöyle bir kararım var benim. Böyle boşta kalan gençleri alalım. Onlar da büyüyebilir.
Benim
O
Ne diyorsunuz?
düşüncem de sözleşmesinin sonuna yaklaşmış yıldızları toplayıp en azından iddialı bir kadro yapmak. Ama gençlerimize mümkün olduğu kadar
First kick of the ball and we're
Haber
toplamamız lazım.
away.
süremizi şey, maçı görelim.
sat yok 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 şey yapacağız. Direkt bitireceğiz. Sonuca geçeceğiz.
Maçlar bölümü.
Ve ilk maçımızı bir sıfır kazanıyoruz. Rakip penaltı kaçırmış altmış bir dakika.
U I Jo'da bir sıfır ilk maçımızı aldık.
Evet.
Oyuncunun star olduğunu herkes bilir herhalde.
Evet, e, arkadaşlar Berat diyor ki önce ilk antrenörü işe alalım.
Bir teklif var.
Ben diyorum ki şu Thomas Maske'yi alalım. Her şey yıldızlar çok yüksek. Ama parası da bizi zorlar.
Ama parası var. Haftalık yedi bin lira yiyecek. Bence biz bu işi yaparız. Ucuz bir şeyler alalım diye düşünüyorum.
Bence şöyle yapalım. Başarılı ve Ümit Baykurt'tan devam edelim ya.
Ümit Baykurt. Ben fikir miyiz yönetim?
Ben kabul ediyorum.
Bence
Zaten bu işi biz yaparız diye düşünüyorum ya.
Ümit Baykurt'u o zaman takımın başına getirdik.
bana ben aşağı aşağı aşağı
Ve aldık. Ben diyorum ki Berat'ın dediği gibi ben aynı fikirdeyim. Berat'la yaşlı kariyerin sonuna gelmiş adamları alıp daha bir ileriye gidebiliriz diye düşünüyorum ve Hadercana'ya Başakşehir'in bir ilgisi var. bir nokta iki milyon veriyorlar. Ne yapalım?
Bir görüşelim bence. Bakalım.
dört milyon liraya kadar çıkmaya çalışalım diye düşünüyorum.
Bir görüşme yapalım o zaman.
Ben bir buçuktan aşağı en iyi teklif buçuk lira.
Bence bir beş ile başlayalım.
Belki
Hemen bence şey yapacağını düşünmüyorum. dört de amca.
Hadercana sağ bek altmış sekizlik ve kaç yaşında arkadaşlar?
en fazla iyi antrenör.
yirmi sekiz, yirmi dokuz.
yirmi dokuza girmiş.
Kendisini gerçek hayatta görüşmeyi çok
dörtle
Aa, bilen
severim.
başlıyoruz.
bilen
Sen bilirsin ben gel.
Teklifi yaptık. Üzgünüm diyor. Sizin oyuncunuz bu kadar para etmez dediler. Bence, bence de doğru söylediler.
Haklı.
Satın alma opsiyonunu kaleciyi kiralıyorlarmış. Ben direkt veriyorum gidiyorum ya.
Vergi bütçemiz az şey olur ya. Rahatlar.
Yani bu oyuncuyla bizim iş kabul ettik gitti.
Oho!
Vallahi
Yusuf Karagöz.
Bir yıllık kiralasaydık yine diyor.
Kabul ettim. Verdim gitti ya. Ortalığı daha fazla gelmeden bu çocuktan bir gelecek olacağını düşünmedim ben. Evet arkadaşlar.
Ben bak benim fikrim de şu falan senin fikrin de iyi ama benim fikrim de ben böyle boşta kalmış adamlardan da.
Berat abinin aynı fikirdesin yani.
Ya zaten
İkinci gün Zevorna ile oynuyoruz arkadaşlar burada.
bize abilik yapacak bir kaşar lazım takıma ama bize şu an yani beş milyon falan veremeyiz ve
Ve ikinci maçımızı kaybediyoruz. Bitiyor.
ikinci maçta iki bir yenildik. Yani
Ben rakip bir penaltı kaçırmış benim.
yapacak bir şey yok.
Sonuç.
iki bir yenildik.
Transfer yapmayacağım.
Gruba bir bakmamız lazım bence.
Bence artık bir transferde ufaktan bir başlamamız lazım.
Çünkü
Şu mesajlara bak bakayım.
elli beş milyon bütçemiz var. Haberiniz olsun. elli beş.
Şimdi bir ofise girelim. Puan durumunda he.
Maalesef maalesef kötü puan durumu.
Şimdi altyapıdan bakalım oyuncu çıkartabilir miyiz?
Ben
Evet.
ben Alson potansiyelli bir adam.
Ne diyorsun?
Bir Ramos'a bak, bir Ramos'a baksana ya. Bu Meksika gitmeden önceki save'i ise
Bir dakika, tamam. Falson'un şu an altmış bir. Potansiyel yetmiş iki doksan dört. Ne diyorsunuz? A takıma çıkartalım mı?
on yedi yaşında onu çıkartalım. Zaten on dört yaşındakini çıkartamıyoruz.
Aşağıdaki de olabilir.
on beşi de çıkartamıyoruz. Mecburen bunu yükseltiyoruz.
A takıma yükselttim.
Başka da yükseltebileceğimiz bir de şey var.
Başka? on dört yaşındaki Fonson var.
Onlar yükseltemiyoruz.
Ben ben
Yaşı gereği. Ona, ona on yediden aşağı yükselmiyor.
bir Ramos'a baksana ta.
Ve
Ramos bence serbestte ya.
anlatacağım.
oyuncu yok, Sergio Ramos.
Yetenek avcısının raporuna gidelim.
Evet, Ramos'u getirebileceğiz mi Alanya'ya?
Ramos.
Aşağı doğru git. Evet, aşağı doğru git. Tamam, bu kadar.
Ramos yazsana öncelikle.
Tamam.
Solun bıraktı.
Yok.
Direkt Ramos'u ver. İyi burayı.
Boşluk.
Komple siz kararlı.
Amca önce Ramos nasıl çıkar ya?
Ee, sen direkt Ramos'u.
Ben ne işte?
Rey. İşte. Evet.
Şöyle bir Ramos'un yazalım.
Amca bence Ronaldo'ya mı gitsek? Ne diyorsunuz?
Ben Oran.
Ronaldo çok para alıyor.
Ben çok
Amca Ramoslar çıkıyor da Sergio çıkmıyor yani.
Ramos muhtemelen bir oyun kendi hatasından kaynaklı bizim Sergio Ramos yok.
Şimdi ya da futbol bıraktan dolayı.
Ya da oyunda bırakmış olabilir. O dönem bir bırakma kararı almıştı.
Amca bence şuna gidelim. Bayern Münih'te şu an genç.
Aslında Nicolas Ramos'a gidelim. Nicolas
Daha keşfedilmemiş tel şu an oynuyor da oyunda keşfedilmemiştir büyük ihtimal.
Şey diyorsun Marcus T
Aynen var. Evet. Amca öyle direkt ver.
T L Y değil mi?
Yok.
Şu değil mi?
On dört.
Matias Tel. Matias Tel'i Tottenham'da arkadaşlar.
Ne diyorsun amca?
Senin keşfedilmemiş dediğin adam Tottenham'da ya.
Amca Semih Kılıçsoy ne diyorsun?
Buna bir kiralama teklifi götürsek başka kulüpte kiralık diyor zaten Tel için. Semih Kılıçsoy daha şey değil de ben e, Kenan Yıldız'ı diyorum. Genç yetenek. Kiralayabiliriz belki Alanyaspor'a.
Biraz, biraz zor ama imkansız değil.
Kenan için bir kiralama teklifi, o da olmadı.
Normal bizim arkadaşımız gibi genç.
Mustafa Hekimoğlu genç forvet.
Mustafa Hekimoğlu'na bakalım.
İstiyorsan telefonla konuşabilirim. Kendisi arkadaşımdır.
Yanlış yere girdik. Musi'ye girdik. Musi kimse bir de arada Musi ekledik.
Amca Jesse Lingard'ı alalım. Jesse.
Bir saniye. Mustafa Hekimoğlu'ndan bir olayı Lingard'a geçeceğiz.
Almış geliyor.
Mustafa Eskellaç var bu arada. Mustafa Erhan Hekimoğlu mu diyorsun?
Aynen.
Ne oluyor?
Deneyelim bakalım.
Pardon. üç nokta sekiz.
Yok hayır, kulüple görüşmeleri başladı.
üç nokta sekiz otuz sekiz.
Zaten Beşiktaş'la görüşmede üç nokta sekiz alabiliyoruz. Biz bunu bir alırız.
dokuz yüz binden başlayalım bence ya bir deneme.
Kabul etmezler.
bir milyonla girelim olaya.
bir nokta yirmiye giren ben.
Bence dokuz yüzde girmemiz lazım ya. Beşiktaş'a çok bile.
yüz bin lira konuşuyorum bak.
Beşiktaş'a çok bile.
Bak, nerede oldu?
Oo, Cordoba'yı istiyorlar. bir nokta birlik oyuncu artışı.
Şöyle yapalım.
Üçüncü kaleciyi verelim.
Takas oyuncusunu çıkartalım. bir nokta üç verelim.
Amca sen çok selam. Herhalde.
Kafası kızarıyor. Lingard'ı bir getirelim arkadaşlar. Hekimoğlu'nu gün sonunda üç öder alırız ya.
Yavaş yavaş deniyoruz.
Kafamızı bozmasın Beşiktaş.
Amca bir üçü alalım.
Herkes haddini bilsin. on yedilik çocukla bizi sınav alan Beşiktaş. Lingard.
Amca.
C S Lingard.
Aynen öyle.
Şu an
Bedelsiz oyuncuymuş şu an.
Altı nokta dokuz değil mi?
Seul'da
Ben
kiralama teklifi oyuncuyu vermek istemiyorlar.
oyunu
Ama satın almada
ve altı
Hayır amca.
Lingard'a da yedi verilir aslında ya.
Amca bir deneyelim, en kötü yedi veririz iki üç saat.
beş verelim direkt. dört buçukta falan girelim belki ikna oluruz.
Amca bunlar
Bu kariyerini düşürdü. Bunu dört, üç dört yüzde falan başlayalım ya. Kaç verelim? dört mü verelim?
üç buçukta başlayalım bir amca ya.
dörtten başlayalım abi.
sade dört de olabilir ya. Bence kabul edecekler gibi.
Sade dörtle bir başlayalım bakalım.
Direkt kabul edecekler gibi yani.
yedi uygun mu? Biraz daha şey.
yedi nokta
Amca şöyle yapın. Son satıştan on beş verelim.
Yani
beş.
Yok ya. Payı kaldıralım.
sonraki satışta payı kaldırdık. on beş vereceğimizi. on beş verelim. Payı kaldırmayalım.
Vallahi.
Hatta yirmi verelim.
yedi istiyorlar da altı dokuz zaten bunun şey değil miydi?
Hatta yirmi verelim. Hatta üç verelim amca.
Yeni,
üç teklif etsene.
yeni transfer ücretine de
Ama yirmi çok ya.
yedi vermeyeceğiz zaten. dört verelim yani.
Bir şey diyeceğim, bizim,
dörtte kalalım.
Hav- Havada kabul edecekler ya bence.
bizim nasıl elli milyon euro bütçemiz var?
Alanya'nın kendi bütçesi de var ya. yedi nokta on teklif kabul edebiliriz diyor.
beşe çıkalım amca.
Amca yedi nokta yüzü niye kabul ediyoruz? Zaten şey yok mu?
Etmedik zaten.
Direkt şeyini ödeyelim amca sen boş ver.
Serbest kalma
Yani serbest kalma bedeli altı nokta dokuz
beşe verelim amca.
altı nokta dokuzdan <laughs> serbest kalma bedeli.
olan adamı yani kimse bize yedi görüyorsunuz. <laughs> Çinlilerin ve beşe kabul etti.
Ha.
Lingard'ı beşe aldık arkadaşlar.
Şimdi Lingard'ı sözleşmede ikna etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Lingard konuşmak istediğim ilk konu oyuncu. Ya şimdi Lingard sen ne diyorsan o yani. Biz getirdik seni tabii.
Bir yıllık mı?
Bir yıl bence olmasın.
iki yıllık yapalım yine. Gelsin ya. Hiç uğraşmayalım.
üç yapalım, üç. Futbolu burada bıraksın.
üç, üç diyelim Lingard şimdi.
Sahilde biraz gezer tozar. iki yapalım.
ikiden aşağı yani kusura bakma Lingo.
İki kabul et.
Tamam. Serbest kalma koymayalım.
Koymayalım dedi değil mi o da?
Aynen.
Evet zaten biz de koymayalım.
Aynen öyle.
Çünkü altı nokta dokuz serbest var, yedi istediler adama. Maaş işte maaş konusu burada biraz
yirmi beş diyelim bence ilk haftalık.
o
Haftalık veriyor çünkü. Aylık değil.
otuz iyidir ya.
otuz amca şey yirmi beş alıyor zaten.
Kim?
Beni gönder.
Hadi ya. yirmi beş yeter o zaman sana.
Ama direkt söyle.
yirmi beş de bence fazla amca ya.
yirmi iki.
Ya on yedi mi versek amca?
Bir Türkiye'ye getireceğiz adamı, bir deneyelim de.
Alanyaspor burası.
Ortalama ne?
Oha.
yirmi üç düzeyinde bir haftalık diyor.
İmza bir milyar bonus.
Zaten yirmi iki vermiştik. yirmi üçte yani bizim için bir, bir Lingard'ı aldık arkadaşlar.
Baba imza bonus verdi.
Ve hayırlı olsun, ilkten alsınız.
Amca ona falan kapatabilirmişiz aslında Lingard'ı ya.
On.
beşi aldık zaten.
Ha iyi.
beş nokta bir.
Yok yani maaşını da
Maaşı diyor.
Ha, yirmi üç istediler.
haftalık beş on bin lira.
Biraz bakıyoruz.
Ve
Ve B kalitesinde bir transfermiş.
Harika fiyat diyor. Oyuncu yetmiş beşlik olur.
Alanya için gayet iyi.
Zaten oyuncunun transfer mümkün olan en iyi anlaşma dört nokta üçmüş. Biz beş nokta bire piyasa değeri de beşmiş. Biraz kazık yedik gibi ama Efecan'ın birazcık daha küçüğü. Küçük Efecan. <laughs> Orada da.
E şey yapar.
Evet.
Bir tane boşta kalan adam var.
Bir stoperlerimize bakabilir miyiz amca ya?
Boş.
Bir tane stoper geliyor şu an.
Stoperler. Evet. İsim alayım.
Yusuf Akçiçek.
mantıklı.
Yusuf Akçiçek'i Fenerbahçe'den isteyelim. Ve
Var baba.
Yusuf'un daha Yusuflanmamış hali yani.
Ama zaten öyleyken alacağız hemen.
Ne olacak var gelişir mi?
Demek ki
Yani.
Ya gelişmesi diyemeyeceğiz. Almamız lazım. Ya gelişmez.
Acaba David, kaleci için David'i düşünebilir miyiz?
Amca Yusuf Demir olabilir.
Yani bu aralar bedelsiz yani şeydi ya, takımsızdı. Direkt yani direkt maaşını verip
Yusuf Akçiçek'e benziyor.
iki milyon euro imza bedeli versek bonservis
Yusuf'u kiralamaya girdim arkadaşlar.
Amca ama tutarsa daha vermezler.
Satın alma opsiyonu ile kiralayacağım.
Jose Mourinho.
Tamam. iki yıllığına kiralayalım. En azından. Tamam. Şimdi maaş bölümü veririz ellisini. Yani sıkıntı yok, çocuğun yüzde ellisi bizden olsun Mori. Transfer bedeli ne olabilir? sekiz ne kadar? Tamam.
Amca bir milyon der. En fazla der.
Bir milyon bize garanti.
iki diyelim ya.
Amca iki direkt kabul eder.
Yusuf çocuk ya.
Yusuf daha hiç çıkmamıştır bile. Dedim amca bir milyon.
Biraz <laughs> ama daha iki yıl sonra sakin.
Biraz kazık yedik.
Yusuf yani bu çocuk Yusuf Yusuf çektirecek herkese.
Bir David'i bir deneyebilir miyiz amca?
De Gea'yı mı?
Aynen öyle.
David De Gea.
De Gea'nın ben
Ya kalecimiz Ertuğrul'sa <laughs>
ben <laughs> De Gea'nın boşta olduğunu düşünmüyorum bu arada.
De Gea yeni takımına transfer olmadı mı?
otuz üç yaşında bence boştadır ya.
Fiorentina'dadır diye tahmin ediyorum. Fiorentina'da.
otuz iki milyon serbest kaldı.
Serbest kalma bedeli de otuz iki milyon. Biz buraya transfer hiç girmemiş sayıyoruz kendimizi.
Amca Robert'ın altı ay kalmış.
Amca ama
Yani normalde altı ay sonra bir ön sözleşme yapabilir miyiz?
Şimdi şuradan transfer durumu diyelim. Ee, ne diyelim? Sözleşmesi
Serbest kalma be. Serbest.
serbest mi diyelim? Serbest diyelim önce bir.
Serbest serbest.
Serbest deneyelim.
Buradan bir de buluruz adamı ya.
Evet. Ee, şimdi
Benim istediğim buydu. Buradan mesela şu Tony Frog büyür mü? Sizce?